Bu dizelerdeki fiillerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Fiillerimiz bölüştüm ve büyümüştüm. A seçeneğinde tüm fiiller basit yapılıdır demiş. Büyümüştüm basit yapılı bir fiildir. Evet, büyümek fiil kökünden sonra mış miş öğrenilen geçmiş zaman, dı di görülen geçmiş zaman ve kişi eki almış. Her biri çekim eki olduğundan basit yapılıdır. Ancak bölüştüm için aynı şeyi söyleyemeyiz. Bölmek fiil kökünden sonra ış iş şeklinde gelen ek fiilden fiil yapım ekidir. Yapım eki aldığına göre bu artık türemiş bir fiildir. Bu nedenle A'yı eleriz. C'de birleşik çekimli eylemlerdir demiş. Büyümüştüm birleşik çekimlidir. Mış miş öğrenilen geçmiş zaman ve dı di görülen geçmiş zaman olmak üzere iki adet kip ekimiz mevcut. Ancak bölüştüm fiilinde sadece dı di görülen geçmiş zaman ve peşi sıra kişi eki mevcut. Bir adet kip eki olduğundan buradaki birleşik değil basit çekimli eylemdir. C'yi de eleriz. D'de hepsi geçişli fiildir demiş. Onu bölüştüm şeklinde kullanabiliriz. Ancak onu büyümüştüm diyemeyeceğimizden geçişsiz bir fiildir. D de doğru değildir. E seçeneğinde gövde durumunda fiillerdir demiş. Bölüştüm gövde durumundadır. Evet, kökten sonra bir adet yapım ekimiz geldi. Bu haliyle de gövdeyi oluşturdu. Ancak büyümüştüm fiilinde yapım eki bulunmadığından gövde durumunda fiil diyemeyiz. B seçeneğinde ise haber kipleriyle çekimlenmiştir demiş. Büyümüştüm de öğrenilen geçmiş zaman ve görülen geçmiş zaman haber kiplerimiz. Bölüştüm de yine görülen geçmiş zaman var haber kipimiz. Bu nedenle doğru cevabımız B seçeneği olacak. Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisinin örneği yoktur? Yardımcı birleşik fiil, feryat etme, yar olamazsın şeklinde karşımıza çıkar. Etmek, olmak yardımcı fiilleriyle oluşturulmuştur. Fiilden türetilip sıfat olmuş sözcükse hal bilmezdir. Burada hal bilmek anlamca kaynaşmış bir birleşik fiil, ardından sıfat fiil eki getirilip kişi ismini niteleyecek şekilde kullanılmış. Nasıl kişi diye sorduğumuzda hal bilmez cevabını alıyoruz. Kurallı birleşik fiilimiz ise olamazsın sözcüğünde karşımıza çıkar. Bunun olumlu hali olabilirsindir ve abilmek, ebilmek şeklinde yeterlik birleşik fiilini almıştır. Bu da kurallı birleşik fiiller arasında yer alır. Dilek kipiyle çekimlenmiş fiilse feryat etme kısmında karşımıza çıkar. Emir kipiyle çekimlenmiştir. Sadece olumsuzudur. Emir kipi de dilek kipleri arasında yer alır.
Birden fazla birleşik çekimli fiil demiş. Ancak burada sadece bir tane birleşik çekimli fiilimiz var. O da bağlamazsın sözcüğü. Bağlamak fiilinden sonra geniş zamanın olumsuzu ve peşi sıra şart kipini almış. İki tane kip eki varsa birleşik çekimli fiil oluyordu. Bunun dışında başka bir birleşik çekimli fiil bulunmadığından doğru cevabımız D seçeneğidir. Aşık Veysel'in bu dizelerinde aşağıdakilerden hangisine yer verilmemiştir? Emir kipiyle çekimlenmiş eylemler demiş. Gitme ve girme emir kipinin olumsuzuyla sadece çekimlenmiş, doğrudur. Sıfat tamlaması kurmuş bir sıfat fiilse aşk denilen derya dizesinde karşımıza çıkar. Denilmek fiilinden sonra an en sıfat fiil eki gelmiş ve ardından bir isim gelmiş. Nasıl derya desek aşk denilen derya cevabını veririz. Bu nedenle sıfat tamlaması kurmuş sıfat fiil de mevcut. Yardımcı eylemle kurulu birleşik fiilse hükmedersin sözcüğünde karşımıza çıkar. Hüküm sözcüğü ve etmek yardımcı fiilinin birleşiminden oluşur. Yine doğrudur. Yeterlik birleşik fiili ise çıkamazsın sözcüğünde mevcut. Bunun olumlusu çıkabilirsindir. Ve abilmek yeterlik birleşik fiilini almıştır. Yine doğrudur. A'da hem birleşik yapılı hem birleşik zamanlı fiile yer verilmiştir demiş. Hükmedersin sözcüğü evet birleşik yapılıdır. Ancak sadece bir tane kip eki aldığından geniş zamanı almış, birleşik zamanlı değil, basit zamanlı fiildir. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Bu dizelerle ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Birinci dizede haber kipiyle çekimlenmiş eylem vardır demiş. Ötmez sözcüğünü görüyoruz burada. Geniş zamanın olumsuzuyla çekimlenmiş. Geniş zamanda haber kipleri arasında yer aldığından doğrudur. İkinci dizedeki eylem türemiş yapılıdır demiş. Eğlenir sözcüğüne bakalım. Eylemek sözcüğünden eğlenmek şeklinde türetilmiştir. Burada fiilden fiil yapım ekini alır. Yine doğrudur. Üçüncü dizede fiilimsiye yer verilmiştir demiş. Buradaki yanar sözcüğündeki ar er ekimiz sıfat fiil eki değil, geniş zaman ekidir. Aşk ateşi yanar oldu bağrında şeklinde kullandığı dizede zaman bildirdiğinden fiilimsi diyemiyoruz. Doğru cevabımız geldi. Ancak diğerlerine bakalım. Dördüncü dizede basit zamanlı, birleşik yapılı bir eylem vardır demiş. Burada olamazsın sözcüğüne bakalım. Olumlusu olabilirsin şeklinde karşımıza gelir. E bilmek yeterlik birleşik fiilini aldığından evet birleşik yapılı bir eylemdir. Sadece bir tane kip eki almış, geniş zamanı, basit zamanlıdır. Yine doğrudur.
Dördüncü dizede ortaç kullanılmıştır demiş. Yanmış sözcüğündeki mışmış eki sıfat fiil ekidir. Hatta yanmış yürek şeklinde sıfat tamlaması yapar. Yine doğrudur. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Bu cümleyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A seçeneğinde adlaşmış sıfat fiile yer verilmiştir demiş. Bilmediklerimin sözcüğüne bakarsak bilmek fiilinden sonra olumsuzluk eki ve dıkdik sıfat fiil ekimiz gelmiş. Aslında burada bilmediğim durumlar, bilmediğim olaylar anlamında kullanılmış. Ancak isim düştüğünden bilmediklerim şeklinde adlaşmış sıfat fiil olmuş, doğrudur. B'de geniş zamanın rivayeti biçiminde çekimlenmiş eylem demiş. Burada ererdi sözcüğüne bakabiliriz. Ermek fiilinden sonra ar geniş zaman ekini almış, doğrudur. Ancak ardından gelen d di rivayeti değil hikayesini oluşturur geniş zamanın. Doğru cevabımız geldi ancak diğerlerine bakalım. Ek eylemlere yer verilmiştir demiş. Burada alsa idim ya da erer idi şeklinde ayırarak okuyabildiğimizden evet ek eylemler de mevcuttur. Geçişli fiil kullanılmıştır demiş D seçeneğinde. Onu alsaydım şeklinde kullanabiliyoruz. O nedenle yine geçişli fiilimiz mevcut. Anlamca kaynaşmış birleşik fiillerse ayaklarımın altına almak, başı göğe ermek şeklinde gelen deyimleşmiş sözcüklerimiz yine E seçeneği de doğrudur. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Ünlü bir düşünürün bu cümlesiyle ilgili aşağıda verilenlerden hangisi doğrudur? Basit yapılı fiil vardır demiş. Doğrudur. Burada olmasa ve kalırdı basit yapılı fiillerimiz. Her ikisi de çekim eki almamıştır. Olmak fiilinden sonra mema olumsuzluk eki ve şart kipimiz gelmiş. Kalırdı sözcüğünde ise kalmak fiilinden sonra ır ir geniş zaman ve d di görülen geçmiş zaman gelmiş. Hiçbir yapım eki olmadığından her ikisi de basit yapılıdır. Doğru cevabımız geldi ancak diğerlerine bakalım. İsim fiile ad eyleme yer verilmiştir demiş. Burada olmasa da isim fiil vardır diyemeyiz. Çünkü bu mema eki olumsuzluk ekidir. O nedenle yanlıştır. C'de birleşik zamanlı birden fazla eylem kullanılmıştır demiş. Kalırdı birleşik zamanlıdır. Evet, hem geniş zaman hem görülen geçmiş zaman almış. İki tane kip ekimiz mevcut. Ancak olmasa fiilinde sadece şart kipimiz var. Bir adet kip olduğundan buradaki basit zamanlıdır, yine yanlıştır.
Ek eylemin iki görevine de yer verilmiştir demiş. Burada sadece kalır idi şeklinde basit zamanlı fiilleri birleşik zamanlı yapacak biçimde gelmiş ek eylem. Ancak bir isme gelerek onu yüklem yapacak şekilde kullanılmadığından yine yanlıştır. Yardımcı fiille kurulmuş birleşik eylem de yine yoktur. Burada kadınlar olmasa şeklinde bir yardımcı fiille kurulmuş birleşik eylem vardır diyemeyiz. Buradaki olmak kendi başına bulunmak anlamında kullanıldığından yine birleşik fiil oluşturmamıştır. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Bu cümlede aşağıdakilerden hangisinin örneği yoktur? Geçişli fiil onu diliyoruz şeklinde kullanabildiğimizden mevcuttur. Birleşik yapılı fiilse baş edemiyoruz şeklinde karşımıza gelir. Etmek, olmak yardımcı fiiliyle yine doğrudur. İsimden türetilmiş fiilse diliyoruz sözcüğünde mevcuttur. Dildir aslında sözcüğümüzün kökü ve isim köktür. Dilden dilemek şeklinde isimden fiil yapım ekini alır. İsimden türemiş fiilimiz de yine mevcut. Haber kipiyle çekimlenmiş fiilse hem baş edemiyoruz hem diliyoruz sözcüklerinde mevcut. Şimdiki zaman eklerini almış ve bu da haber kipleri arasında yer alır. Yine doğrudur. Birleşik çekimli eylemse mevcut değil. Her iki fiilimiz de sadece bir adet kip eki almış. Birleşik çekimli olması için iki adet olması gerekirdi. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Bu dizelerle ilgili aşağıda verilenlerden hangisi doğrudur? B'de ek eylem kullanılmamıştır demiş. Ancak burada konar isen şeklinde ayırarak okuyabildiğimizden ek eylemimiz mevcut. Eylemlerin hepsi emir kipiyle çekimlenmiştir demiş C seçeneğinde. Burada kon, konma, sanma, olumlu ve olumsuz şekilde emir kipiyle çekimlenmiş. Ancak olur sözcüğünde geniş zaman kipimiz mevcut, yine doğru değildir. D'de farklı türde fiilimsilere yer verilmiştir demiş. Dizelerimizde fiilimsi bulunmadığından yine doğru değildir. E'de oluş fiillerine yer verilmiştir demiş. Fiillerimizin hiçbiri oluş fiili değil, oluş fiili olması için süreç içerisinde kendiliğinden gerçekleşmesi gerekir. Mesela yaprağın sararması gibi, yine E seçeneği de doğru değildir. A'da hem geçişli hem geçişsiz fiile yer verilmiştir demiş. Burada onu konarsan, onu kon, onu konma şeklinde kullanamıyoruz. Geçişsiz fiillerimiz. Yine onu sanma diyemediğimizden geçişsiz fiilimiz. Ancak onu olur şeklinde kullanabiliriz. Geçişli fiilimiz mevcut. Doğru cevabımız A seçeneğidir.
Numaralanmış dizelerin hangisinde çekimli fiile yer verilmiştir? Çekimli fiil bir fiil kök ya da gövdesinin kip ve kişi eki almasıyla oluşur. Birinci dizede yeşil deniz gibi gözleri vardı derken buradaki var isimdir ve ek eylem alarak yüklem olmuştur. Bu nedenle çekimli fiil değildir. İkincisinde beyaz tüyleriyle bir küme kardı derken kar yine isimdir ve ek eylem alarak yüklem olmuştur. Yine çekimli fiil değildir. Üçte ağzını süsleyen sedef dişlerdi derken dişler yine çokluk eki almış bir isimdir ve ek eylem alarak yüklem olmuştur. Dörtte baygın nazarı ta ruha işlerdi derken artık iş isim kökünden sonra gelen bu leyla ekimiz isimden fiil yapım ekidir. Ardından gelen r ise geniş zaman ekimizdir ve işler idi şeklinde kullandığımızdan buradaki de ek eylemimizdir. Basit zamanlı fiilleri birleşik zamanlı yapma göreviyle kullanılmıştır. O nedenle dördü dahil etmeliyiz. beşte ilk değil bu kaçışı, acep gelir mi derken gelmek fiilinden sonra geniş zamanımız gelmiş. O gelir mi diyebildiğimize göre kişi ekimiz de mevcut. Yine beşi de dahil ederiz. dört ve beş ile doğru cevabımız E seçeneğidir. Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisinin örneği yoktur? Sıfat fiil grubu düşündüğüm sözcüğünde mevcut. Düşünmek fiilinden sonra dık dik sıfat fiil ekini almış. Birinci tekil şahısla çekimlenen fiiller demiş. Ben düşünürdüm, ben uyurdum, ben kaybolurdum diyebiliyoruz. Her biri birinci tekil şahısla çekimlenmiştir. Hem birleşik yapılı hem birleşik zamanlı fiil demiş. Kaybolurdum sözcüğüne bakalım. Kayıp sözcüğüyle olmak yardımcı fiilinin birleşiminden oluşmuş. Bu nedenle birleşik yapılı. Aynı zamanda kaybolur idim diye ayırarak okuyabiliyoruz. Burada bir ek eylemimiz mevcut ve ek eylem basit zamanlı fiilleri birleşik zamanlı yapma göreviyle kullanılmış. Yine C D doğrudur. Etken geçişli çatılı fiil demiş. Onu düşünürdüm şeklinde kullanabildiğimizden burada geçişli bir fiilimiz mevcut ve aynı zamanda düşünürdüm fiili L N Ş çatı eklerinden herhangi birini almadığından etken bir fiildir, yine doğrudur. Basit zamanlı fiilimiz ise mevcut değil. Burada her biri düşünür idim, uyur idim, kaybolur idim şeklinde ek eylemlerimizi almış ve ek eylemler de basit zamanlı fiilleri birleşik zamanlı yapma göreviyle kullanılmış. O nedenle birleşik zamanlı fiillerimiz mevcuttur. Doğru cevabımız D seçeneğidir.
Bu dizelerde kaç çekimli eylem kullanılmıştır? Çekimli eylem bir fiil kök ya da gövdesine kip ve kişi eki getirilerek oluşturulur. Diyelim sözcüğünde demek fiilinden sonra alım elim şeklinde gelen eklerimiz istek kipi ve birinci çoğul kişiyle çekimlenmiştir. Çekimli eylemdir. Bıktım fiili ise bıkmak fiil kökünden sonra dıdi görülen geçmiş zaman ve birinci tekil kişi eki almıştır. Yine burada çekimli eylemdir. Geldi sözcüğünde ise gelmek fiilinden sonra görülen geçmiş zaman ve eki bulunmayan bir üçüncü tekil şahıs mevcut. Yine çekimli eylemdir. Kurtulduğuma derken burada sıfat fiil mevcuttur. Dık dik sıfat fiil ekimiz var. O nedenle dahil edemeyiz. İnanmışken derken evet burada öğrenilen geçmiş zaman var ancak kişi ekimiz mevcut değil. Ardından gelen ek zarf fiil ekidir. Bir fiilimsi olmuştur. Bu nedenle yine dahil edemeyiz. Çöksün derkense çökmek fiilinden sonra eki bulunmayan emir kipi ve o çöksün diyebildiğimize göre üçüncü tekil kişi ekimiz mevcut. Yine çekimli fiildir. Söyle sözcüğünde ise emir kipi ve sen söyle diyebildiğimiz için eki bulunmayan bir ikinci tekil şahıs mevcuttur. Saydığımızda beş tane olacağından doğru cevabımız C seçeneğidir. Bu dizelerle ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A seçeneğinde sıfat fiil vardır demiş. Kurtulduğuma sözcüğünde kurtulmak fiilinden sonra dık dik şeklinde bir sıfat fiil ekimiz mevcut, doğrudur. B seçeneğinde ulaç yani zarf fiil cümleye zaman anlamı katmıştır demiş. Burada inanmışken sözcüğüne bakalım. Ken zarf fiil ekimiz ve ne zaman zehir gibi içime çöksün diye sorsak tam kurtulduğuma inanmışken cevabını alırız. Gelen bu zarf fiil ekiyle birlikte bu kısım artık zaman anlamı katar, yine doğrudur. C seçeneğinde dilek kipleriyle çekime girmiş eylemler vardır demiş. Diyelim sözcüğünde E A istek kipiyle çekimlendiğini görürüz. Çöksün derken emir kipiyle, söyle derken emir kipiyle çekimlenmiştir. Her biri dilek kipi olduğundan yine doğrudur. D seçeneğinde geçişsiz çatılı eylem vardır demiş. Geçişsiz çatılı eylemlerimiz nesne alamayan eylemler. O nedenle başına onu getirdiğimizde anlamlı bir bütün oluşturmazlar. Onu geldi şeklinde kullanamayacağımızdan gelmek fiili de geçişsiz çatılı eylemdir. Yine doğrudur. E'de eylemsi ek eylem alarak yüklem olmuştur demiş. Kurtulduğuma ve inanmışken burada bizim eylemsilerimiz, ancak her ikisi de ek eylem almamış. Bu nedenle doğru cevabımız E seçeneğidir.